En iyi hamburgeri yemek için Amerika'ya gitmemize gerek yok.
Evde restoran yemekleri serimizin bu haftaki durağı Amerika. Amerika deyince ilk akla gelen şeylerden biri hamburger. Ama dışarıda yediğimizden daha iyisini evde yapmaya ne dersin? Önce hamburger ekmeğini mayaladım. Ben tüm hamburger ekmeklerimi bu tarifle yapıyorum. Tarifimde 2 kişilik toplam 2 adet çıkıyor. Hamuru dinlendiriyorum. Ben de o sırada patatesleri soymaya başladım ve buzlu suya koydum. Bu sayede patatesler daha az yağ çekecek ve çıtır çıtır olacaklar. Kıymaya sadece karabiber ve tuz koyuyorum. Başka hiçbir şey yok. Yoğuruyoruz, şekil veriyoruz ve köftelerimiz hazır. Ben 400 gram kıymadan toplamda 8 adet hamburger köftesi yaptım. Turşuları minik minik doğradım. Ekmek de tam o sırada mis gibi kabardı. Üzerine yumurta sarısı, susam. Evet, artık fırına verebiliriz. Soğanları tavaya aldım. Üstüne köfte geldi. Bir de cheddar peyniri eridi mi? O ses var ya işte, o kadar güzel ki. Evi mis gibi köfte kokusu sardı ve artık hazır. Patatesler de buzlu sudan çıktı. Kızgın yağ girdi. Ekmekleri de fırından çıkarttım. Yumuşacık olmuş. Ekmekleri kesiyorum. Altına ketçap ve trüflü mayonez koyuyorum. Sonra köfte, domates, yine köfte, salatalık turşusuyla finali yapıyorum. Yanına da sütlü dondurmalı milkshake yaptım. Siz isterseniz bu aşamada içerisine meyve de ekleyebilirsiniz. Bütün evi mis gibi saran o kokuyla artık en sevdiğimiz an tadım zamanı.
Duyduğuma göre hamburgerin yanında en iyi milkshake gidiyormuş.
Tarifin detaylarını açıklamaya ekleyeceğim. Serinin bir sonraki videosunda görüşürüz.